İyilik aracı, evlere kapandığımız pandemi döneminde iyiliği taşımak amacıyla bagajını doldurup yollara çıktı. Sağlık çalışanlarına binlerce maske, sokak hayvanlarına ise kilolarca mama ulaştırdı.
Skoda iyilik aracının özü, iyiliği ihtiyacı olanlara ulaştırmak, iyiliği sürdürülebilir kılmak ve iyiliği en uzaklardakilerle paylaşmak.
Zor günleri atlattıktan sonra da yerinde durmadı. Tam üç bin yedi yüz kilometrelik upuzun bir yolculuk sonunda Türkiye'nin dört farklı bölgesindeki on beş okula gitti. Bu sorumlulukla yeni yolculuğunda çok uzaklara giderek mutluluğa aracı oldu. Üstelik bu kez sadece bagajını değil, koca bir tırı iyilikle doldurdu ve hiç sinemaya gitmemiş, hiç karnaval görmemiş çocuklar için yola çıktı. Orada yaşayan çocuklara kitaplarla birlikte hiç yaşamadıkları deneyimleri, etkinlikleri ulaştırdı. Geriye çocukların yüzlerinde kocaman bir gülümseme ve iyilik aracının taşıdığı mutluluk kaldı.
Skoda iyilik aracı, mutluluğa aracı.